Bir Dersimli olarak, bir kadın olarak siyasi düşüncelerinden dolayı içeride olan demans hastası Aysel Tuğluk'un bir an önce serbest kalmasını istiyoruz. Çünkü gerçekten zor durumda. Hiçbir insanın böyle hasta insanların aslında hasta tutsakların serbest bırakılmasını istiyoruz. Bunu etik bulmuyorum. Bunu insan olarak doğru bulmuyorum. Aysel Tuğluk serbest bırakılmalı. Kadınlar olarak Aysel Tuğluk'a sahip çıkmamız gerekiyor. Çünkü onun öyle insan üzerinden kötü bir suçu olduğunu sanmıyorum. Sadece bir siyasi düşünce tutuklu olduğu için kadınların ona sahip çıkması gerekiyor. Adalet istiyoruz, hukuk istiyoruz, hasta tutukluların bir an önce evine dönmesini istiyoruz.